Elhamdülillah, elhamdülillah, innel hamdelillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike lehu ve la nazire leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve şefi'ana ve mevlana Muhammeden Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluhu. Emma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallahu Teâlâ fî kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İkra bismi rabbikellezî halak. Halakal insâne min alak. İkra ve rabbukel ekrem. Ellezî alleme bil kalem. Allemel insâne mâ lem ya'lem. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Men harace fi talebil ilmi fehuve fi sebilillah hatta yerci'. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah fîmâ kâl ev kemâ kâl bi estakil mekal. Aziz ve muhterem cemaat, cumanız mübarek olsun. Okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Yaratan Rabbinin adıyla oku. O, insanı ana rahmine tutunan döllenmiş bir yumurtadan yarattı. Oku, kalemle yazmayı öğreten, insana bilmediğini bildiren Rabbin sonsuz kerem sahibidir.
Okuduğum hadisi şerifte ise Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İlim için yola koyulan kimse dönünceye kadar Allah yolundadır. Değerli kardeşlerim, insanlığın zihin ve gönül dünyasının karardığı, değerlerin tüketildiği, şefkat ve merhametin arandığı, yaratılış amacından uzaklaşıldığı dönemler olmuştur. İşte böyle bir dönemde alemlerin Rabbi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme oku diye hitap etmiştir. Evet, rahmet peygamberi insanı, kainatı ve varlığı her boyutuyla okumaya, anlamaya ve idrak etmeye davet edilmiştir. Kıymetli kardeşlerim, mükerrem ve değerli bir varlık olan insan, akıl nimetiyle tezyin edilmiştir. Akıl, insan için en büyük nimetlerdendir. Nedenlerimize, niçinlerimize, buhranlarımıza onunla cevap buluruz. Doğruyu yanlışı, hakkı batılı, iyi kötüyü, hayrı şerri onunla idrak ederiz. Rabbimizin mesajlarını onunla anlar ve onu hayatımıza kılavuz yaparız. Bu yönüyle insan Rabbine, çevresine ve kendisine karşı sorumlu bir varlıktır. Bu sorumluluğun yerine getirilmesinde bilgi, ilim önemli bir yere sahiptir. Bilgi, insanlığın yolunu aydınlatan, hayatın ve ebedi yurdun hakikatini gösteren ve insanlığa her alanda rehberlik eden çok değerli bir hazinedir. Onun içindir ki hayat kitabımız Kur'an oku ile başladı. Oku ile başlayan kerim kitap hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu diye çağlar öncesinden insanlığa haykırdı.
Bilginin, ilmin insanlık için vazgeçilmez olduğunu gündeme taşıdı. Kerim kitabımızın mesajlarıyla müzeyyen kılınmış Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ilme talip olanlara Allah'ın cennete giden yolu kolaylaştıracağını müjdeledi. Değerli kardeşlerim, ilim ve bilgiyi önemseyip değerli kıldıkça medeniyetimiz insanlık tarihinde taraflı tarafsız herkesin takdir ettiği önemli izler bırakmıştır. Medeniyetimizde alim, din ile hayat, akılla vahyi, kainatla insan, insanla Kur'an arasındaki ilişkiyi kuran bilge kimse demektir. Böyle bir alimin gayesi, ilimle hikmeti, hikmetle irfanı, ahlakla adabı, hak ile hakikati tüm insanlığa takdim etmektir. Alim söz konusu güzellikleri sadece takdimle kalmaz. Kendi şahsında da bu güzellikleri yaşar ve temsil eder. Muhterem kardeşlerim, ilim ve irfan yuvası okullarımızın açılmasıyla birlikte Kur'an kurslarımız da eğitim faaliyetlerine başlayacaktır. Anne baba olarak öncülük edelim. Göz aydınlığı evlatlarımızı Kur'an'ın aydınlığından mahrum bırakmayalım. Kendimiz de çocuklarımıza örnek olalım. Öz değerlerine bağlı nesil istiyorsak inancını, ahlakını, peygamberini öğretmek zorundayız. Bu vesileyle yeni eğitim öğretim yılımızın hocalarımıza, öğretmenlerimize, evlatlarımıza, bütün ailelere, özelde Batı Trakya Türk azınlığına, genelde tüm insanlık alemine hayırlar getirmesini Rabbimden niyaz ediyorum. Hutbemi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ilmin önemini ortaya koyan şu duasıyla bitirmek istiyorum. Allah'ım, fayda vermeyen ilimden, kabul edilmeyen duadan, korkmayan kalpten, doymayan nefisten sana sığınırım.
Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dîne indellâhil İslam. İlâ âhiril âye. Sadakallâhul azîm.